Artık herkes alışverişte kampanyalardan ve indirimlerden faydalanabilmek için ciddi çabalar sarf ediyor. Ama bazen kasaya gidince ya da ürünleri sepete atınca ödeme sırasında sürprizlerle karşılaşabiliyoruz. Sebebi ise kampanyaların aslında yeteri kadar şeffaf olmaması. Şu anda hemen hemen tüm firmalar kampanya, fırsat ya da indirim gibi vaatlerinde çok katı koşullar sunuyor. Ayrıca küçük harflerle bu koşulları neredeyse gizliyorlar. Papara bu nedenle kampanya ve indirimlere şeffaflık getiren bir uygulamaya imza attı. Cashback adı verilen bu ürün sayesinde adından da anlaşılacağı üzere ödeme yaptıktan sonra para anında bumerang gibi geri geliyor ve cüzdana anında nakit olarak geçiyor. Papara kart kullanıcıları belirli markalarda yapacakları harcamalarda anında nakit olarak kazanabiliyor. Kazanılan tutar da direkt hesaba geçiyor. Cashback markaları 3 ayda bir güncelleniyor. Her harcamada kazanılan yüzde ve bir ay boyunca o markada kazanabilecek toplam tutar da açıkça belirtiliyor. Örneğin 2023 sonuna kadar Paparaların Cashback'te kazanacağı markalar arasında Trendyol, DeFacto, Flo, D&R, Şok Market gibi markaların yanı sıra çok uzun süredir Spotify, Netflix, YouTube Premium, Steam gibi gençlerin çok sevdiği markalar da var. Hatta ilaç alırken bile paranın bir kısmı geri geliyor. Türkiye'deki tüm eczanelerde geçerli cashback uygulaması var. Ulaşım kartlarında da yüklemelerde %10, sigorta satın almalarında da %5 cashback var. Kullanıcılar 2023 sonuna kadar cashback markalarında Papara kart ile harcadıkça toplam tam 855 TL anında nakit kazanabiliyor. Üstelik online yapılan alışverişlerde de mağaza alışverişinde de geçerli.